Onu söylerseniz şeylere, tutukçulara sizi getirirler. Ee, ve pazar alışverişlerinden sonra inşallah hanımlarımız daha da mutlu mutlu olacaklar. Ee, ve buluşacağız Allah nasip ederse. Ondan sonra da Negambo'ya doğru gideceğiz. Ee, Negambo'da, ha bu arada süpermarket istiyor musunuz hala?
Evet. Evet.
Evet.
Hiç
Soru gereksiz bir soru.
Ne? Ne süpermarket?
Tiger alacağım, bal mı alacağım ben?
<laughs> Tamam, o zaman bir süpermarkette bulayım ben yolda. Kaç e, metrekare bir süpermarket olmasını istiyorsunuz efendim?
Vallahi
Ikea Migros tarzında. Tamam, oldu.
Ay yok, beşe mi olsun?
Uçanlar var yolda. Hileler var.
Ha, ha.
Bu arada Galle Face bayağı bizim A V M'ler.
Okey. Tamam, ben anladım onu, anladım. A V M'de olayı çözmeyecek, süpermarket, büyük süpermarket olacak. Tamam, onu da halledeceğiz. Tamam, onda da sıkıntı yok. Ee, o zaman